Gruptakiler gene tartışmış. Ben dün temizliğimi yaptım. Küçük tuvaletimi yıkıyorum genelde. Bir de büyük tuvaletin de aynasını sildim. Burada büyük tuvalet temizleyecek kız yok şu anda burada evde. Bak göstereyim. Her hafta normal bir şekilde yaptığım bir rutinim var. Genel olarak temizliyorum yani bir leke falan kalmıyor. Aynasını falan siliyorum. Gene böyle bir leke toz gibi var ama gene yani kalıyor. Yani zaten bir 5 günde falan sürekli yapıyorum. İşte burayı en azından bir sildim. Saç kılım falan yok. Bak buraları güzel bir şekilde temizliyorum her hafta. Bak dün temizledim ben. Kokusunu da koyuyorum. Marketten alınıyor uygun fiyata koku da. Çöpünü de değiştiriyorum. Bu kadar yani. 5 tane görev var. İşte 5 kişi yaşıyor evde. Böyle alt tarafta paspaslıyorum. Bu kadar. Bak benim işim bu. Ekstra burada bir arkadaşın da aynası silmemişti. Geçen ayna öyle pislik içindeydi. Aynayı bir temizledim ama gene leke oluyor tabii ki de. Neyse. Bak şimdi. Evdeki duruma bak. Mutfaktaki hale bak. Bak şimdi. Görüyor musun? Ya bu nasıl bir rezillik ya? Ya baksana ya. Bak. Allah Allah aşkına bak. Bak. Bunlar master yapıyor, anladın mı? O üniversite okuyor bunlar. Yani okul derece olarak benden daha iyiler, tamam mı? Ama bak görünen görüntü bu. Yani bunu alacağım şimdi fotoğrafı ev sahibine atacağım derdim ama artık atmıyorum. Artık alıştım. Ama berbat. Bugün işte akşam bunun yüzünden tartışmışlar. Çocuk buradaydı. Hindistanlı bir çocuk. Bir yandan çamaşırlarımı zor az önce attım buraya. Ve bugün okula gitti. Hiç. Durum bu şekilde. Yerler de bokluk içinde. Yani silinmesi falan gerekiyor. Yani sevgili insanlar, olay bu şekilde. Ben kendi görevimi yapıyorum. Milletin de kendi görevini yapmasını istiyorum, söylüyorum. Artık söylemiyorum da bir şey de demiyorum. Yani ne yapayım abi? Milletle geçen sene tartışa tartışa zaten hal olduk. Gerçi kar yağıyor dışarıda. Yani WG'de yaşıyorsanız veya yaşayacaksanız bunların hepsine alışmanız lazım. Yani olay bu şekilde. Video bu şekilde bitireyim ben. İzlediğiniz için teşekkür ederim.